Geç.
Buyurun.
Cengiz'i aramıştım ama yanlış geldim herhalde.
Yo, doğrusun Cengiz burada. Buyurun.
Cengiz! Cengiz!
Buradayım.
Cengiz! Kim bu kadın? Cengiz sen bana mahsus mu yapıyorsun ya?
Demek sen de geldin ha? E tabii. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer neresi? Kürkçü dükkanı.
Cengiz kime diyorum ya? Beni neden çağırdın? Kim bu kadın? Cengiz yapma! Cengiz yapma, hamileyim yapma.
Nereden çıktı lan bu hamilelik?
Oğlum yapma, günah bak hamileymiş.
Oğlum mu? Sen kimsin ki?
Annesiyim.
Öpeyim anne.
Yok.
Kusura bakmayın. Ben bilemedim.
Önemli değil.
Melek öpsene babaannenin elini.
Lan kes! Sanki babasıyım da o babaannesi olacak. Sen gel bakayım benimle.
Cengiz.
Bırak şimdi öyle gelin kaynan oyunlarını. Polisle bir olup bana kumpas mı kurdun lan?
Hayır Cengiz'in ne kupası ya?
Şule bak bana salak muamelesi yapma. Paraları alıp Tahir'le mi yiyecektin?
Hayır ne parası ya, ne yemesi, hiç öyle bir şey olur mu? Benim zaten polislerin geldiğinden haberim bile yoktu. Zeynep karısı karıştırdı her şeyi. Karnımda senin çocuğunu taşıyorum Cengiz ya.
Bir de o mesele vurulan. Sen o çocuğu kimden peydahladın?
Nasıl?
Hı?
Senden tabii ki.
Şule, bak beni yorma. Necmi'den mi Tahir'den mi?
Senden Cengiz'im, vallahi billahi senden ya.
Öyle mi lan? Hala yalan mı söylüyorsun lan sen bana?
Hala yalan söylemiyorum Cengiz.
He? Yalan mı söylüyorsun lan? Kimden ulan? Tahir'den mi Necmi'den mi delirtme.
Hayır.
Ha? Ha? Sen dur, sen dur.
Ne olur yapma.
Sen dur, ben daha anlayacağım.
Sen kimden olduğunu.
Cengiz çocuğum var, ne olur yapma, vurma.
Tamam başlayacağım mı senin? Kızına da başlayacağım, o bebeğine de başlayacağım senin. Sen kime yalan söylüyorsun lan?
Kimseye yalan söylemiyorum ya.
Annemin kocaman güzel gözleri.
Sen kimsin? Saniye yok mu?
Bugün ev müsait değil Cemal. Sen yarın gel. Hatta yok yok sen haftaya gel haftaya.
İlla ki bir oda müsaittir.
Olmaz dedim ya Cemal.
Çekil, çekil.
Cemal.
Allah Allah. Hem çağırıyorsun hem müsait değilim diyorsun.
Cemal. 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 Sen biraz e, mutfakta otur olur mu? Hadi, hadi. Cemal, Cemal. Hadi, hadi bak haftaya gel. Haftaya gel ha. Bugün hiç müsait değil. Saat çok. Hadi git haftaya gel hadi.
Ne oldu? Çok mu acıdı? Hı? Eğer dediklerimi yapmazsan daha fazla acıtırım Şule.
Yaparım, yapacağım.
Hı. Hemen o Zeynep karısını arıyorsun. Çocuğu istemiyoruz gelin alın diyeceksin. O da o yardakçı polisle birlikte buraya koşa koşa ayağımıza kadar gelecekler. Ben de o ikisini birlikte hapse tıktıracağım. Görün bakalım Cengiz'e tuzak kurmak neymiş ulan?
Cengiz ne lüzum var? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Bizden uzak dursunlar işte. Şeytan görsün yüzlerini. Başına iş açacaksın. Ne gerek var ya?
Anlamıyor musun? Kaç kere diyeceğim. Bugün müsait değilim.
Kur şu sofrayı da neşemizi bulalım.
Haftaya gel, ben sana çok güzel bir sofra hazırlayacağım. Hadi git şimdi.
Söz verdin bana. Bütün işimi gücümü bırakıp geldim.
Ne oluyor lan burada?
Kim lan bu? Mi yaptın kendine?
Ben sana göstereceğim. Ulan sana benzer.
Dur kardeş yapma, vurma. Dur.
Geber ulan. Öldüreceğim ulan ben seni.
Vurma kardeş, yanlış anladın.
Cengiz dur yapma.
Gebertirim ulan ben seni. Ulan eşini kör ulan. Seni öldürürüm ulan bir daha. Görsen seni öldürürüm ulan bir daha burada görürsen.
Annemin sesi.
Bırak ben yapayım anne.
Yok sen hamilesin olmaz.
Ağlıyor musun sen?
Ben yok be sabun kaçtı gözüme.
Bırak hadi bırak. Ben eskiden fabrikada çalışırdım. Melek'in babası ölmeden önce yani. Ama çok zor tabii iş, yoksulluk, çocuk. Ben beceremedim. Becerebilen becermiştir ama ben yapamadım. Sonra nasıl oldu bilmiyorum, kendimi pavyonlarda buldum. Konsum senin anlayacağın. Gerçi Cengiz başka bir erkeğin elinin bana değmesine izin vermedi. Ama yarın o olmasa belki başka çarem kalmayacak. Of. Kim bu mesleği yapmak ister ki anne? Sen gezmek istersin, temizlik yapmak istersin, sofra kurmak istersin, kocanla hayaller kurmak istersin, altın gününe gitmek istersin ama öyle değildir işte, kader. Güç bela ayakta kalmak zorundayız. Ağlama ne olur, beni de ağlatacaksın.
Yok tamam.
Ne yapıyorsunuz burada?
Tamam, başlatma şimdi bulaşığından. Salak salak evcilik oynamayı da bırak, hemen ara şu karıyı.
Cengiz yoruldum be. Gerçekten yoruldum yani. Zeynep'inden de, komiserinden de, Cahide'sinden de bıktım ya. Evcilik oynamak istiyorum ben. Ne var bunda? Kaynanama hizmet etmek istiyorum.
Yapma ya. Başka ne istiyorsunuz Şule Hanım? Hı? El alemin babalık yapayım değil mi? Enayi Cengiz bir tanesine bakıyor, birine daha baksın değil mi?
Usul konuş, çocuk duyacak. O senin evladın.
Tamam kes. Ara şu karıyı Şule.
Aramayacağım. Aramayacağım.
Halat var mı evde ya da böyle sağlam bir çamaşır ipi?
Ne yapacaksın oğlum Halat?
Heh. Hemen getiriyorsun. Getirsene kadın. Demek dedim yapmayacaksın ha Şule Hanım. İyi görürüz bakalım.
Cengiz!
Cengiz ne yapıyorsun?
Cengiz!
Cengiz.
Bir adım daha atarsanız gebertirim ikinizi de. Bu ağaçtı değil mi? Sallıyordunuz beni. Ha? Ha?
Ne yapıyorsun Cengiz?
Dur yapma.
Ne olur bırak. Cengiz.
Cengiz!
Şule.
Cengiz! Oğlum yazık, yazık ona, küçücük çocuk o.
Ne açacağım lan? Niye açacağım ya? El kadar çocuktum, siz bana acıdınız mı? Sen de üzmeyecektin beni Şule. Gül gibi kocanı üzmeyecektin. Bak şimdi böyle üzülür.
Cengiz!
Alo Sinan, bir haber var mı?
Var. Şule'nin yerini tespit ettik.
Ne? Neredeymiş? Geliyorum hemen.
Zeynep dur, dur sakin ol. Ben bir ekip gönderdim zaten. Bazen yanlış sinyal olabiliyor ya da telefon yol kenarında bulunabiliyor. Şule'nin adreste olduğu doğrulanır doğrulanmaz ben zaten bizzat ilgileneceğim, sen merak etme.
Peki tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ha Zeynep. Ali hala yanında mı?
Hayır, gazeteye gittin. Niye sordun?
Ee, hiç öylesine. Ee, şey benim kapatmam lazım. Bir haber alırsam seni ararım, tamam?
Tamam, bekliyor olacağım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Salıncak kuruyor. Salıncak kuruyor. Allah iyiliğini vermesin Cengiz. Ben de ip mip ne yapıyor öyle dedim, korktum. Bak baban sana salıncak yapıyor, gördün mü? Ne kadar güzel. Gerçi biraz hava yağmurlu ama. Benim de salıncağım vardı, böyle kurmuştuk gece kondunun arka bahçesine. Cengiz de öğreniyor işte yavaş yavaş baba olmayı. Yavaş yavaş öğreniyor ama zaten bizim acelemiz de yok. Öyle değil mi oğlum?
Cinsiyeti belli mi?
Yo. Ne bileyim öyle içimden geldi oğlum dedim. Allah söyletti herhalde anne. Zaten kadın olmak o kadar zor ki erkek olsun yani işte.
Gel. Gel.
Kızım gitsene bak baban çağırıyor seni, salıncak kurmuş ne güzel. Hadi git.
Atla bakalım. Eğleyelim seni biraz. Ha? Hadi.
Ara da söyle bari. Ne yapacağız? Milletin eğlencesini mi dikizleyeceğiz burada?
Arayalım. Amirim Kamil ben. Burada Asayiş Berkemal. Herhangi bir sorun yok, anormal bir durum yok. Evet evet gördük amirim. Gözümüzün önünde. Bahçede oynuyor. Babası salıncak kurdu, onda sallanıyor. Annesi falan hepsi iyi. Tamamdır amirim. Tamam. Tamamdır, gidebilirsiniz dedi.
İyi bari gidelim o zaman. Ağaç olduk burada.
Melek. Hoşuna gidiyor mu?
Cengiz yavaş, midesi bulanır.
Cengiz.
Cengiz yavaş olsana, düşecek çocuk ya.
Cengiz biraz yavaş Cengiz.
Ya.
Ya sakınışma! Yaklaşma! Vallahi sekiz taklattırırım ha.
Cengiz yapma. Niye yapıyorsun böyle bir şey?
Yapacağım.
Yapma.
Yapacağım.
Cengiz. Cengiz.
Sen dediklerimi yapacaksın mı?
Ben yapacağım, yapacağım.
Ha?
Ne istiyorsun?
Yapacaksın mı?
Yapacağım.
Eğlence bitti, eve git. Ara şimdi hemen.
Tamam, telefonum içeride.
Yürüyün. Hadi.
Ya bir çay falan mı demletseydik? Ya Gönül içer misin çay?
Yok, sağ olun, hiç zahmet etmeyin. Alo Sinan, buldun mu Şule'yi?
Evet bulmuşlar. Turna da yanındaymış ve gayet iyi görünüyormuş.
Neredelermiş?
Cengiz'in annesinin evinde.
Cengiz'in annesi mi?
Bir ekip gizlice kontrol etti. Turna'nın keyfi de sağlığı da gayet iyi görünüyormuş. Hatta bahçede oyun oynuyormuş.
Oyun oynuyorlarmış. Cengiz'in olduğu yerde Turna nasıl iyi ve mutlu oluyor ya anlamadım ama. Tamam, ne diyeyim? Teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Turna iyiymiş. Yani öyle dedi. Alo?
Ha Zeynep.
Defalarca aradım Şule. Merak ettim.
Biz kocamla karar verdik. Meleği sana vereceğiz. Gel al çocuğu, tamam mı?
Ne? Anlamadım.
Ya anlamayacak ne var? Karar verdik, konuştuk. Meleği sana vereceğiz. Para pul da istemiyoruz. Zaten yakında bir çocuğumuz daha olacak. Biz ikisine bakamayız. Ee, hem Melek seni daha çok seviyor.
Ne bu şimdi? Yeni bir oyun mu?
Evet.
Yalan mı söylüyorsun yani?
Ay evet, elli kere mi söyleyeceğim sana işte. Kocamla razıyız. Sabah saat onda gelirsin, Melek'i alır gidersin. Ben sana zaten geleceğin yeri mesaj atacağım. Anladın mı?
Çok iyi anladım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aferin. Bu kadar basit.
Anneme kavuşacağım.
Bir kere daha sordum, duydunuz. Yalan mı söylüyorsun bana dedim. Evet dedi.
Bence bu Cengiz'in kurduğu bir tuzak olmalı. Şule sana üstü kapalı gelme demiş.
Cengiz de yanında diyorsun.
Hani bence öyle.
Ya tuzak değilse? Nasıl bırakacağım turnayı?
Belli ki tuzak ama.
Buraya gitmeden emin olamam ki.
Ya kadın seni resmen uyarmış. Sen neyin peşindesin Zeynep? Yani çocuğa yaklaştığın an seni tutuklatabilir.
Ben gitsem. Ben gidebilirim.
Yok, gerek yok.
Yani kimin gittiğinin önemi var ki. Gider turnayı alırım hem bakarız yani tuzak mı değil mi?
Bence mantıklı bir çözüm. Hadi Zeynep'ciğim inat etme.
Tamam ama bir şartla. Ali Bey de sizinle gelsin. Yalnız gitmeyin.
Tamam.
Teşekkür ederim Saniye teyze.
Cengiz abi.
Ne var lan?
Acıyor.
İyi. Cici anan gelince sever okşar. Geçer. Ne oldu kız? Cici ananı duyunca çok mu mutlu oldun? Ha? Hemen yüzün güldü. Ama bak daha şimdiden beş dakika geç kaldı. Vallahi çok umutlanma. Belki gelmez. Belki unutmuştur seni. Ha? Ah geliyor. Alo. Ha, bir ihbarda bulunacaktım. Adapazarı yakınlarındayız. Evet. Ben...
Sakar teyze!
Turna.
Kıpırdama! Sen kimsin lan? Zeynep öğretmen nerede?
Ben bakıcısıyım, ben geldim. Ben...
Ya dur orada! Bak ben bakıcı makıcı tanımam kadın. Zeynep nerede?
Ya ben geldim diyorum işte, beni yolladılar, ne yap?
Ulan bir adım daha atarsan kızım.
Dur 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 dur, sakin ol, dur buradayım, tamam tamam.
Tuzaktan korktu değil mi? Ama tuzak kurmaktan en iyi o anlar. Silahsız adamı vurdurmayı, sevgilisiyle bakıcısını öne atmaktan o anlar. Tuzağın Allah'ını kuracağım ulan.
Ya ne fark eder, ben geldim işte. Zeynep ya da ben, ne fark eder, bırak çocuğu.
Bin kız arabaya.
Bırak ne, ne olur, ben geldim işte. Bana bak.
Bak kıpırdamaz. Gebertirim seni.
Bana bak, o çocuğa bir zarar verirsen seni mahvederim. Öldürürüm adam seni. Öldürürüm seni. Dur lan, korkma. Korkma, korkma, korkma. Korkma yavrum, korkma kuzum. Dur, korkma, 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 korkma.
Gül Hanım.
Kurtaramadım ben çocuğu.
Tamam, tamam, tamam. Hadi gidelim.
Ne söyleyeceğiz şimdi? Nasıl?